El amelü salih. Ameli salih nedir? Nelerdir yani ameli salih? Ameli salihler çeşitlidir, çoktur. Sayalım. Oruç bir ameli salihtir. Hele hele Arefe gününde oruç tutmak çok çok daha fazla sevap. Hacıların Arafat'a çıktığı günde. Çünkü Peygamber Efendimiz buyurmuş ki geçmiş senenin günahlarını da affettirir, önde gelecek senenin günahlarını da affettirir. Allahu Ekber. İlerideki yaşanacak olan bir senenin günahını da affettiriyor. Daha o sene yaşanmamış. Demek ki kişiye ömür verilecek, günah işlese bile bağışlanacak. Çok sevap. Arkadaşlarınıza, komşularınıza telefon ettiğiniz zaman bildirin. Ben Arefe günde oruç tutsunlar, bu sevabı kaçırmasınlar. Mübarek Evliya Allah'tan birisi ölmesine yakın zamanda ağlamış. Ağlamış. Sonra da izah etmiş. Demiş ki, şu hüzünlü dünyadan ayrıldığıma ağlıyor sanmayın beni. Burası Darül Ahzan, hüzünler diyarı burası. Bir sürü yasaklar, bir sürü zorluklar, bir sürü sıkıntılar, bir sürü efendim vefasızlıklar, cefalar, cevirler vesaire. Bu Darül Ahzan'dan ayrıldığıma ağlıyorum sanmayın. İbadetsiz geçirdiğim gecelere, efendim, oruçsuz geçirdiğim gündüzlere, efendim yapamadığım hayırlara ağlıyorum demiş.